Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Brawl Stars'a yeni gelen güncelleme hakkında konuşuyor olacağız. Güncelleme daha önce eşya bölümünde, şurada gördüğümüz bölümde belli geliştiriciler çıkıyordu bize. Bunları kutulardan veya işte marketten toplayarak buradan eşya bölümünden yükseltiyorduk. Şimdi bu geliştirmelerin hepsi silindi. Daha önce geliştirdiğimiz şeyler için bize hatırı sayılır miktarda da altın verdiler. Güzel bir güncelleme olmuş bana göre. Bundan sonra savaşçılarımızın ekstra özelliklerini geliştirirken ne yapıyoruz arkadaşlar? Eşya bölümüne giriyoruz. Savaşçıya vermek istediğimiz, mesela ben bugün can ve kalkan özelliği verdim Shelly'e. Burada savaşçıya vermek istediğimiz özellikleri hız, can, hasar, görüş, kalkan gibi bunları okursunuz arkadaşlar. Mesela hasar gören düşmanları 2 saniyeliğine çimin içinde olsa bile görünür yapıyormuş. Siz bu özelliğe ihtiyaç duyarsanız herhangi bir kahramanınızda bunu geliştirirsiniz. Bu geliştirmelerden bilmeyenler için bahsedeyim arkadaşlar. Bir özellik daha var, onu da anlatayım. Önce yıldız gücü de size kutulardan birinci seviyede, ikinci seviyede bile çıkabilir. Şurada ortada gördüğümüz yıldız gücü. Eğer çıkmazsa arkadaşlar 9. seviyeden itibaren bunu kendiniz 2000 altın vererek açıyorsunuz. Hemen sanırım benim Barley'de açmadığım bir yıldız gücü vardı. Size orada onu göstereyim arkadaşlar. 9. seviye olmuş artık kahramanımız. Buradan geliyorum arkadaşlar. Tıbbi amaçlar. Her saldırısında 400 sağlık kazanıyormuş Barley. Bunu açıyorum. Bu iki özellikten birini istediğime göre, ihtiyacıma göre seçiyorum. Her saniyede 200 hasar. Ben bunu seçeyim arkadaşlar. Barley için bunu açtık mesela. Eşya için açmadığım bir kahraman varsa hemen onları da açayım arkadaşlar. Beraber görmüş olalım. Mesela Jessie'ye daha eşya belirlememişiz. Jessie'de arkadaşlar siz nasıl, neye ihtiyaç duyuyorsanız veya Jessie'de ne iyi olur, bu özelliklerden hız, sağlık, hasar, görüş, kalkan, bu özelliklerden hangisi Jessie için sizce daha iyi olur? Onu düşünüp kendinize göre verebilirsiniz arkadaşlar. Ben hemen bakayım şöyle.
Çalıların içindeyken Jessie'nin hızını arttırıyormuş. Jessie de çok yakın oynamayı, çok çalıların içinde oynamayı tercih ettiğimiz bir hero türü değil arkadaşlar. Onun için ben bu özelliği Jessie için açmıyorum. Sağlığı düşünebilirim arkadaşlar. Çünkü sağlığı çok yüksek olmayan bir oyuncu. Sağlık bana fayda sağlayacaktır. Hasarı da yükseltebilirim arkadaşlar. Aynı şekilde hasar da Jessie için çok etkili olabilir. Görüş dediğim gibi, görüş şöyle iyi olabilir. Uzak oynadığımız için çim içinde bir hasar verebildiğimiz düşmanın nerede olduğunu görmemiz bize Jessie için çok yararlı olabilir. Çünkü eğer çim içindeysek veya çime yaklaşırsak o düşmanın, o karşımızdaki savaşçının diyelim, düşman demeyelim, nerede olduğunu görmek bizim için çok önemli arkadaşlar. Kalkanda ekstra 600 sağlık kazandıran bir kalkan veriyormuş. Sağlık tam dolduğunda da bunu 10 saniyede onarıyormuş. Ben dediğim gibi Jessie'ye arkadaşlar görüş vereceğim ve hasarını yükselteceğim. İkisini aynı yerde açtık yanlışlıkla. Bunu da burada kullanalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi eşya özelliklerini böyle aktif ediyoruz. Yıldız gücünden de hemen az önce bahsettiğim gibi arkadaşlar yıldız gücüne giriyoruz. Eğer açılmamışsa buradan 2000 altın vererek artık açabiliyoruz. Bilmeyenler için kabaca anlatayım arkadaşlar. Kahramanınız 9. seviye olursa, 9. seviyeye yükseltebilirseniz kutudan size çıkması dahi yıldız gücü verebiliyorsunuz. Eşya 10. seviyede açılmaya başlıyor. 10. seviyede bir eşya verebiliyorsunuz. 11'de 2 ve böyle gidecek şekilde seviyeyi yükselttikçe bütün eşyalarınızı aktif edebiliyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, güncelleme bence güzel olmuş. Brawl Stars yani basit bir oyun. Oyun dışında böyle geliştirmeler için çok şey yapmamanız gerekiyor. Onun için bu güncelleme benim hoşuma gitti. Ekstra özellikleri oyun içinde açmalar, oyun içinde harita geliştirmeler, takım oyununu, takımcılığı, daha efektif oyunları göre güncellemeler, daha efektif oyun olacak şekilde güncellemeler yapmak bence daha güzel olacaktır. Karışıklığı azaltıp oyunda taktiğe, oyun içinde o zaman kullandığın zekaya bağlı hareketlerinin daha aktif olması benim hoşuma gider arkadaşlar. O yüzden bu güncelleme bunun ilk adımı diye düşünüyorum. Bundan sonra oyuna yönelik, grafiklere yönelik geliştirmeler bekliyorum.
Güncellemeyi beğendim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Varsa sormak istediğiniz soruları yorum bölümünde yazabilirsiniz.